Ben kaç kere dedim sana beni arama diye. Ben arayacağım seni. He. Tamam da bakıcı olan sensin, o kadar para veriyoruz ya. Ağlayayım sesi geldi. He? Ağladım ya. He tamam. Bak şimdi beni de iyi dinle. Çekmece var orada, çekmeceler var. Şifonyer, he. Onun en altındaki çekmecelerde benim çoraplarım var. Al oradan bir tane. Herhalde temiz çorap. Pis çorap mı vereceğiz çocuğa ya? Götür çocuğun ellerine tak, tamam mı? He, o benim kokumu duyarak uyur. Benim yerime de öp bir kere ha. Tamam hadi. Ben arayacağım, arama beni.
Ben abimi ikna etmenin yolunu bulacağım. Sen merak etme.
Yanağımdan bir öp. Bu neydi şimdi?
Bonus öpücüğü.
Gel buraya.
La bunlar ne yapıyor, benden habersiz buluşmuşlar.
<laughs> Gel. Ne oluyor?
Abim camda.
Ne olmuş ya? Adam kör zaten, bizi görmüyor ki. Gel buraya.
La ağzından dağıt sokağın ortasına.
Ben nasıl bırakacağım seni? Hı?
Yeter da yeter, daha kaç kere öpeceksin mahallenin ortasına?
Abi. Sen görüyorsun.
He, görüyorum. Ama kördüğüm hiç hoş değil. Ya namusumuzu iki paralık edeceksin ya.
Ben ayıp bir şey yapmadım.
He yapmasın ya, yapmasın hiç. El alemin adamıyla öpüşürsün sokağın ortasına, hem de ağızdan. Hiçbir şey yapmıyorsun he. Kızım sen itibarımızı beş paralık mı edeceksin? Geç kız içeri.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sen benim karımla bu şekilde konuşamazsın.
Karım mı? Ne karısı da biz daha sana kızımız vermedik. Senin ağzın gayağı. Ya yağlı yedin ya da mermiden hızlı koşuyorsun herhalde.
Abi sen inanmadın galiba. Biz evliyiz Murat'la.
Bak hala konuşuyor ya. Geç kız içeri. Geç! Geç içeri, biz erkek erkeğe konuşacağız. Geç!
Bir saniye.
Biz nasıl istiyorsan o şekilde konuşuruz. Sıkıntı değil de sen benim karıma ne yapacağını söyleyemezsin.
Hala karım diyor ya.
Sen hala inanmıyorsun ya. Ya biz evliyiz, biz resmi nikahlıyız.
Kızım sen öksüz müsün? He? Biz seni cami avlusuna mı bulduk? Senin bir baban bir abin yok mu? Biz seni vermeden kimse seni alamaz. Bunu o got kafana sok.
Var mı? Benim babam var mı? Benim abim var mı? Ya ben en son babamla ne zaman görüştüm hatırlamıyorum. En son ne zaman yanıma geldi hatırlamıyorum. Biz ne zaman ailece aynı sofrada oturduk ben hatırlamıyorum. Ya sen. Beni kaç kere aradın? Beni bir kez aradın mı nasılsın diye? Nasılsın? Nasıl gidiyor? Ne yaptın? Bir ihtiyacın var mı? Paran var mı? Sağlığın nasıl dedin mi? Sen annemi aileni bırakıp çektin gittin. Bir sene görmedim ben senin yüzünü. Şimdi sen gelmiş bana hayatıma mı karışıyorsun? Hesap mı soruyorsun? Sen bir düşün, bunun hakkın var mı?
Hayat.
İyiyim ben, sen git hadi.
Tamam bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam çözeceğiz. Bu işi çözeceğiz. Şimdi sana bir şey soruyorum. Ama biraz önce bana dediklerinin aynısını ama aynısını babama diyebilecek misin sen? Ha?
Babam nerede? Nerede? Yok. Abi kabul et artık. Bizim başımızda hiçbir zaman babam olmadı. Her zaman dedem vardı. Her şeyde her zaman dedem yanımızdaydı.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir sakin olalım mı? Bunu çözmenin elbet bir yolu vardır. Ha? Zaten abin de senin mutluluğunu görmediği için böyle yapıyor değil mi?
Ve illa ki ne olacaktı başka zaten? Mürvetti da mürvetti. Ben mürvetini görmek isterim kardeşimin ya. Bir nikahtır, bir kınadır, bir düğündür.
Tamam yani ne istiyorsan yaparız. Nedir yani sorun değil.
Benim için değil yani. Bir kardeşim ister diye diyorum. Yoksa bana ne?
Yok, benim için önemli değil.
Tamam. Tamam ne gerekiyorsa yaparız. Hamam da yaparız, kına da yaparız tamam.
Tamam da yani yine de şimdi babam öğrenirse.
İşin o kısmı da sana kalıyor artık yani.
Oldu bana niye kalıyor? Ben nasıl halledeceğim ya?
Bulacaksın bir yolunu.
Yok ben bulamam bir yolunu yani.
Bulursun bulursun, sen bulursun. Nasıl görmüyorum ayağında hepimizi kandırdıysan onu da bulursun. Ya yazık anneme ya, yazık. Sen görmüyorsun ya, nasıl üzüldü kadın.
Tamam kız bak anneme eğer söylersen var ya seninle çok fena papaz oluruz ha.
Olmaz öyle şey, söyleyeceğim.
Tamam kız tamam da ya. Vallahi babama her şeyi söylerim.
Sen bize şantaj mı yapıyorsun?
Bu saatten sonra şantaj da yaparım, montaj da yaparım enişte. Köşeye sıkıştık.
Ah abi, ah abi.
Kabul mü damat?
Kabul. Kabul öyle olsun. Tamam.
Kabul mü hayat? He?
Gel buraya gel. Gel buraya. Gel. Gel abine. Sen büyüdün de abine fırça mı atıyorsun he? He? Canını yerim senin canını.